Genç adam sadece baldızına bir tokat attı ve beklenmedik şekilde bacağında kanlı bir el izi belirdi. Baldız utanıp yüzü kızararak ablasına şikayet etmeye gidecekti. Ancak genç adam bir bakışta onun ölümcül bir hastalığı olduğunu zamanında fark etti. Eğer biraz daha geç olsaydı baldız bütün köyü ziyafete davet edecekti. Genç adamın iki eli hızla hareket etti. Baldızının uyluğuna sıcak bir enerji dalgası gönderdi. Baldız bir anda tüm vücudu titremeye başladı. Garip hoş bir karıncalanma hissinden sonra uyluğundaki kanlı el izi adeta mucizevi şekilde kayboldu. Yıllardır süren ölümcül hastalık tamamen iyileşmişti. Kadın genç adamın tedavi yeteneğinin bu kadar etkileyici olduğunu görünce onu dedesini tedavi etmesi için evine götürdü ve kadının gönlünü kazanmak için genç adam tereddüt etmeden gümüş bir iğne çıkardı. Dedenin elinin üstüne sapladı. 80 yıldır felçli olan dede vücudunu hemen hissetmeye başladı. Genç adama yaptığı bu hayat kurtaran iyilik için karşılık olarak dede hemen karar verdi. En değerli torununu ona vereceğine karar verdi. Genç adam buna seve seve hemen razı oldu. O gece kadın genç adamı evine götürdü. Ne var ki henüz birbirlerine şirin şirin davranmaya fırsat bulamamışken kadının telefonu aniden çaldı. Meğerse arayan sorumsuz bir zengin oğluydu. Kadına 50 milyon borcu olduğu halde bilerek ödemiyordu. Ayrıca kadının gönderdiği borç tahsili için adamı dövdürdü. Küstah zengin oğlan daha da tehdit etti. Kadın CEO'yu yanına çağırıp onunla içeceğini söyledi. Sonra parayı ödemeyi düşüneceğini söyledi. Genç adam bu sözleri duyunca hemen kollarını sıvadı. Nişanlısı henüz düğün gecesini yaşamamışken zengin oğlan gözüne kestirilmişti. Bunun üzerine ona zengin oğlana nasıl davranılması gerektiğini öğretmeye gidecekti.